Herkese merhabalar, ben Eylül. Kısa süre önce eşim ve 4,5 yaş ikizlerimizle birlikte İngiltere'nin Essex bölgesine taşındık. National Health Service, kısa adıyla NHS bünyesinde doktor olarak çalışıyorum. Yurt dışına taşınmamıza karar vermemde etkili olan birkaç arkadaşımdan esinlenerek ve gelmek isteyen diğer arkadaşlara da yol göstermek amacıyla sosyal medyada bir açığa kapatacağına inandığım için bu hesabı açmaya karar verdim. Bu hesap üzerinden sizlerle göç maceramızı, İngiltere üzerine nasıl karar verdiğimizi, karar sürecinde neler yaşadığımızı, buraya nasıl taşındığımızı, taşınma sürecimizi ve sonrasını paylaşmak istiyorum. İlk olarak kendimi tanıtmakla başlayayım. 2014 yılında tıp fakültesinden mezun olduktan sonra 2015 yılında tıbbi patoloji uzmanlık eğitimime başladım. Uzmanlık eğitimime ikizlerin doğumuyla biraz ara vermiş olsam da 2021 yılında uzmanlığımı aldım. Tıp fakültesi eğitimimden hemen önce lise mezuniyetim sonrası Amerika'nın Ohio eyaletinin Cleveland şehrinde bir sene değişim öğrencisi olarak bulundum. Orada geçirdiğim sene beni tam anlamıyla bir dünya vatandaşı nasıl olunur buna en güzel şekilde hazırladı. Birçok farklı ülkeden ve kültürden arkadaşlıklar edindim ve yıllar yılı bu arkadaşlıkları sürdürmeye devam ettim. Eşimle tanıştıktan sonra dünyanın birçok ülkesini görme şansımız oldu. Onunla birlikte sayısız ülke gezdik ve farklı kültürler tanıdık. Ama İngiltere daha önce gezip gördüğümüz 24 ülke içerisinde yer almıyordu. Peki nasıl oldu da İngiltere'ye gelme kararı verdik? İlk olarak söylemem gerekir ki bir ülkeye taşınma kararı, yurt dışına taşınma kararı alırken kesinlikle multifaktöriyel etkenler söz konusu. Yalnızca bir sebeple bu ülkeye taşınma kararı alınmıyor tabii ki. Birçok yaşanmışlık, gelecek hayalleri ve istekler bu kararı vermede etkili oluyor. Biz de yaklaşık 2,5 sene önce eşimle yurt dışında yaşamak istediğimize karar vermiştik ve araştırmalara başlamıştık. Bu kararı almamızdaki en büyük etken tabii ki de çocuklarımızın geleceği oldu. Onlara istediğimiz geleceği sunmanın yurt dışında daha ulaşılabilir olacağını düşündük ve ülke araştırmaya başladık. Ülkenin mevcut ekonomik şartları en büyük hobimiz olan dünyayı gezme zevkimize de engel olmaya başlamıştı. Araştırmaya tıp fakültesi eğitimimizi denk olarak gören ülkelerden başladık. Benim az çok Amerika ve oradaki denklik süreci hakkında bilgim vardı. Ve tıp fakültesinden sonra birçok arkadaşım Almanya'da doktorluk kariyerlerine devam etmeye başlamışlardı. Ancak başka ülkeler hakkında pek bir fikrim yoktu. Bu sırada Avustralya'ya yeni göçmüş olan bir arkadaşımla konuşma fırsatı buldum. Kendisi mühendis olmasına rağmen beni doktor olan bir arkadaşıyla tanıştırdı ve Avustralya'da yaşam şartları çok çok iyi olmasına rağmen doktorluk denkliğinin bir o kadar da zor olduğundan bahsetti. Bu arkadaş beni İngiltere'ye yönlendirdi. İngiltere'de bir süre çalışan doktorların Avustralya ve Yeni Zelanda'da doktorluk yapabildiklerinden bahsetti ve ayrıca İngiltere'de denklik almanın daha kolay olduğunu duyduğunu söyledi.
Ben de İngiltere'yi araştırmaya başladım bunun üzerine ve ben araştırmaya başladığım sırada Türkiye'den İngiltere'ye göç edip doktor olarak çalışmaya başlayan arkadaşların sayısı bir elin parmaklarını geçmeyecek düzeydeydi ve çok şanslıyım ki bunlardan birkaçının bu şekilde çektiği videolarını dinleme fırsatı buldum. Buradan Tuğba'ya ve Ece'ye çok selamlarımı gönderiyorum. O videolardan sonra İngiltere kararım yavaş yavaş netleşmeye başladı. Tabii ki artıları ve eksileriyle tüm bu kararı eşimle de görüşerek yola çıkmaya karar verdim. En başa dönersek neden İngiltere'ye karar verdik? Tabii ki bunda yine birçok etken öne çıkıyor. En önemlilerinden birisi çocukların eğitimi. İngiltere bildiğiniz gibi sosyal bir devlet ve çocuklara eğitim hala burada ücretsiz ve bu verilen eğitimin oldukça kaliteli olduğunu ve güzel bir şekilde her yıl farklı yöntemlerle denetlendiğini biliyorum. Yine aynı şekilde çocukların çok daha farklı aktivitelere aynı anda yönlendirilebildiğini, spor olsun, sanat olsun farklı yerlerde kendilerini tanıma fırsatı bulabildiklerini duydum. Çocuklar tabii ki ilk etken oldu. İkinci etken tabii ki benim kendi branşım adına geleceğimin nasıl olacağıydı. Amerika sürecinden hem oraya gitmeye çalışan arkadaşlarımdan hem de biraz orada yaşadığım için bilgim az çok vardı. USMLE denilen sınavlar açıkçası gözümde büyüdü ve bu sınavları verdikten sonra aldığınız denklik sonrası bile uzmanlığınızın bir geçerliliği olmaması, hatta tekrar asistanlık yapmak zorunda olmanız beni Amerika'dan biraz uzaklaştırıyordu. Bir yandan da Amerika'da match sürecinde başarılı olabilmek için mutlaka orada daha önceden bulunup bir observership, bir gözlemcilik yapmak gerektiği, mutlaka oradaki birkaç doktordan referansınız olması gerektiği gibi şeyler duyuyordum hep ve bir ikiz annesi olarak onları uzun süreli bırakmam ve böyle bir şeye kalkışmam mümkün değildi. Araştırmalarım sonucu İngiltere'de kendi branşımda çalışmaya devam edebileceğimi, sıfırdan asistanlık yapmam gerekmediğini, belirli sınavları geçtikten sonra ve iyi bir portfolyo sunduktan sonra zaman içinde orada da uzmanlık denkliği alabileceğimi öğrendim. Ve patoloji konusunda araştırmalara başladım. Türkiye'den İngiltere'ye gidip çalışmaya başlayan, uzman olduktan sonra çalışmaya başlayan bir patoloji uzmanı yoktu. Ben de kendi kendime araştırmalara başladım. Sizlerle patoloji açısından neler yaptığımı ve hangi yolla denklik alarak geldiğimi başka videolarda paylaşacağım. Yine eşimle birlikte karar vermemizde en etkili olan şeylerden birisi tabii ki dilin İngilizce olmasıydı. Ben oldum olası İngilizceyi ve yabancı dilleri çok seven, sürekli yeni bir dil öğrenmeye çalışan birisi olarak her dile açıkçası sıcak bakıyordum. Ama tabii ki yeni bir dil öğrenmek zorunda ve o dilde ilerlemek zorunda kalmadan çabucak İngilizce sınavlarını geçerek gelebilecek olmak da büyük bir artıydı. O yüzden Almanya'yı yavaş yavaş kafamda bu şekilde eledim.
Onun dışında en büyük diğer etken, mesela Amerika ve İngiltere arasında karar vermemi kolaylaştıran en büyük diğer etken sağlık sistemi oldu. Evet, harika bir sağlık sistemi yok İngiltere'nin ama yine de NHS bünyesinde çalışan doktorlar olarak NHS sağlık sistemi üzerinden ücretsiz bakılabiliyorsunuz. Kendi aile hekiminiz oluyor. Bu her ne kadar Türkiye'deki sistem kadar güzel işlemese de ve henüz tam detaylarını öğrenememiş olsam da Amerika'ya göre büyük bir avantaj. Bildiğiniz gibi Amerika'da mutlaka insurance'ınız olması gerekiyor sağlık sistemine dahil olabilmek için. Bunun dışında en büyük diğer etkenlerden birisi tabii ki geride bırakacağımız ailelerimizdi. Hiç kolay değil karar verirken bunu onlara açıklamak ve kabul ettirmek. Bizim de zorlandığımız süreç bu oldu açıkçası. Kabul etmek istemediler ama sonunda buradayız ve biliyorum bir parçamız hep orada kaldı. Çabuk gelip gidebiliyor olmak ve yakın olmak bu açıdan çok önemli. İngiltere'nin herhangi bir yerinden yaklaşık 4-5 saatte Türkiye'ye sürekli gün içinde uçak var. Ama Amerika en yakın doğu yakasında bile olsanız en az 11-12 saat sürüyor. O yüzden bu da karar vermemizde en önemli şeylerden birisi oldu. Tabii ki karar vermede etkili olan şeylerden birisi de vatandaşlık. Mevcut şartlarda İngiltere'de Health and Care Worker Tier 2 vizesiyle çalıştığınız 5 yıl sonrası size ILR denilen Independent Leave to Remain, yani sınırsız oturum hakkı veriliyor. Ve bir yıl sınırsız oturum hakkıyla yaşadıktan sonra da vatandaşlık alabiliyorsunuz. Yani toplam 6 sene içinde bir British passport sahibi olabiliyorsunuz. Bunu da artık bizden geçmiş olsa bile çocuklarımızın geleceği adına çok büyük bir avantaj olduğunu düşündük. Net olarak henüz çocuklarımız çok küçük olduğu için araştıramadık ama İngiliz vatandaşı olan çocukların üniversiteye giderken diğer yurt dışından İngiltere üniversitelerine gelen çocuklara göre daha avantajlı olduğunu biliyoruz. Yani bunların hepsini tartıp biçerek, eksilerini artılarını bir araya getirerek biz böyle bir karar aldık ve yaklaşık 2-2,5 sene sürdü maceramız. Ben bu kararı alırken, buraya gelmeyi beklerken, belirsizlik sürecindeyken çok fazla arkadaşla konuşma ve tanışma fırsatı buldum. Ve hepimizin ortak noktası bilgiye ulaşmanın zor olduğuydu. Çünkü Türkiye'den İngiltere'ye doktor göçü son senelerde artışa geçti ve sayımız burada giderek artıyor ama Hala gelmeye çalışan ve araştırma yapan arkadaşlar için ulaşılacak kaynak bulmak çok zor. Ben de her ne kadar buraya alışma süreci tabii ki zorluklarla dolu olsa da her zaman vakit ayırıp ulaşan arkadaşlara dönmeye çalışıyorum. Böyle bir videoyla herkese hitap etmenin de soruları toptan yanıtlamak açısından ve kendime zaman ayırmak açısından daha kolay olacağını düşündüm. Lütfen sorularınızı, genel sorularınızı videonun altına yorum olarak bırakın. Böyle amatörce ve kendi bahçemde kuş sesleri arasında size bir video çekmek istedim. Belki ses çok iyi gelmiyor. Yavaş yavaş komşular çıkıp arada seslendiler. Belki sesleri gelmiştir. Biraz rüzgar esti. Ama böyle doğal bir ortamın hem gelmeyi hedefleyen arkadaşlara gaz verici olacağını düşündüğüm için böyle bir şey yapmayı uygun gördüm. Amatörlüğüm için kusura bakmayın. Böyle başladık. Umarım ileride de devamı çok güzel gelir. Bundan sonraki videomda İngiltere'de denklik alma yöntemleri bildiğim kadarıyla ve kendim buraya nasıl geldim ondan bahsedeceğim. Hepinize çok teşekkür ederim destekleriniz için. Dilerim kolay bir şekilde karar verirsiniz. Çünkü karar vermek bu işin ilk aşaması arkadaşlar. Karar verdikten sonrası ne kadar sınavlar zor da olsa, yer bulmak zor da olsa bir şekilde oluyor. Bekleme süreci uzun da sürse de yine de oluyor. Benim çok sevdiğim bir söz var. Bunu söyleyerek kapatmak istiyorum bu videoyu. Neye karar verirseniz verin, aklınız hep karar vermediğiniz diğer yolda kalacaktır. Bunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.